Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis kabak çorbası yapacağız arkadaşlar. Ben bu tarifi yıllardır yapıyorum ve yiyen herkes mutlaka bana tarifini soruyor. Çorbamızı yapmaya öncelikle bir tencereye 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı alarak başlıyoruz. Ardından içerisine bir diş sarımsağımızı doğrayarak ekliyoruz arkadaşlar. Sarımsağımızı da ekledikten sonra üzerine 2 su bardağı süt ilave ediyoruz. Ben bu çorbayı tamamen deneye yanıla kendi kendime buldum. Herhangi bir yerde bu tarife de rastlayacağınızı düşünmüyorum. Tabii ki benzer tarifler vardır mutlaka. Ancak ben yıllardır bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sonrasında üzerine un ekliyoruz. Bu tarif için yaklaşık olarak 2 yemek kaşığı un kullanmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Ancak sizler dilerseniz daha yoğun bir kıvam için 1 yemek kaşığı un daha ilave edebilirsiniz. Unumu iyice karıştırdıktan sonra önceden rendelemiş olduğum 2 adet kabağımı da çorbama ilave ediyorum arkadaşlar, karışımıma. Ardından üzerine suyumu da ekleyip artık ocağımın altını açacağım. Yine bu tarif için yaklaşık 1,5 litre su kullanmanız yeterlidir. Litre ölçümünüz yoksa 7 su bardağı su eklemeniz yeterli arkadaşlar. Ben de yaklaşık 1,5 litre suyumu ekledim. Ardından ocağımın altını yakarak karıştıra karıştıra pişiriyorum çorbamı. Çorbam kaynamaya başladıktan sonra içerisine 1 çay kaşığı karabiber attım ben. Sizler atmayabilirsiniz. Ardından blenderla çekiyoruz çorbamızı. Kabaklarımız iyice homojen bir şekilde dağılana kadar çektiriyoruz arkadaşlar. Sonrasında ocağımızın altını kapatmadan önce son olarak doğramış olduğumuz dereotlarımızı ekliyoruz. Dereotumuzu da ekledikten sonra bir taşım kaynatıp altını kapatıyoruz arkadaşlar. Ardından tuzumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz eklememiz yeterli oluyor bu tarif için. Artık çorbamız servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.